İnsan harap oldu. Herkes mutsuz. Sen mutsuz. Ben seni asla bu duruma koymazdım Buke. Seni böyle ortada bırakmazdım. Sığıntı gibi seni buraya hapsetmezdim. Şimdi de bana. Hangimiz hak ediyoruz seni?
Ben her şeyi göze alarak buraya geldim. Acı çekiyorum. Üzülüyorum. Ama bunların hiçbirinin sebebi Niyazi değildir. Ben hiçbir zaman gelinlik giyemeyecek de olsam, Niyazi'min yanında ölene kadar gelinim. Bunu böyle bilesin. Harun, beni unut. Kendini perişan etme. Yeni bir hayat kur kendine. Mutlu ol.
Niyazi. Harun geldi.
Biliyorum Buke. Biliyorum. Buke. Şimdi sen ömrünün sonuna kadar benim mi olacaksın? Hı?
Efendim Bahar'ım.
Abi neden hemen gittin? Kötü bir şey mi oldu?
Yok güzel kardeşim, kötü bir şey yok. Ya bu teknede sıkıntı çıkmış da onun için acil çıkmam gerekti.
Anladım abi.
Ben şimdi kapatmam lazım Bahar'ım, tamam mı? Ben seni ararım sonra. Alo. Bahar orada mısın?
Abi sen iyi misin?
İyiyim kardeşim, iyiyim. Merak etme. Da şimdi işim var birazcık. Ben seni arayacağım. Tamam. Haydi.